Hadi bakalım bir sonraki soru. Şilili seçmenler. Yine Türkçeden İngilizceye. Haydi bakalım. Şilili seçmenler. Şimdi bakın. Burada çok önemli bir husus var. Şilili seçmenler özne, onay verdiler yüklem. Acele etmeyelim. Şimdi bakın. Bolu hiç olmaz. Chilean voters özne, showed yüklem. Hiç olmaz. Bakın dikkat edin. Ceyhan hiç olmaz. Transition to Democracy in Chile yüklem, özne, was added yüklem. Hiç olmuyor. Şimdi bu ikisi direkt gidiyor değil mi? Yine bakın Edirne hiç olmaz. The election strengthened var. Şimdi Adana Denizli fena değil. Şimdi Adana Denizli'yi lütfen kendi içerisinde karşılaştırın. Bariz farkı gördükten sonra hangisi onu yakalamaya çalışın. Acele etmeyelim. Acele etmeyelim. Bakın Adana Denizli öne çıkıyor. Oralarda özne yüklem fena değil. Adana Denizli'de. Yani Adana'da da Denizli'de de fena değil. Ama ikisini kendi arasında karşılaştırın. Hemen bir tanesini atlamayın. Farkı yakaladıktan sonra soru köküne gidin. Evet, süre isteyen var mı arkadaşlar? Bolu, Ceyhan, Edirne'yi özne yüklemden çok rahat eledik. Adana Denizli'de özne yüklemler fena değil. İkisinde de. Çünkü the Chilean electorate birinde approved demiş, birinde endorsed demiş. Yani fena değil. Adana Denizli'de de yüklemler de özneler de uyuyor az çok. Ama diğerlerinde bayağı farklılıklar var aralarında. Peki, hadi bakalım cevabımız hangisi? Ne dersiniz? Evet, şimdi özellikle Denizli'de bakın. Adana ile Denizli'yi bir karşılaştıralım. Adana ne diyor? The Chilean electorate. Şimdi bakın Denizli'de de The Chilean electorate var. Tamam. Burada sorun yok. Approved, endorsed. Tamam. Fena değil. The transition to democracy. The process of transition to democracy. Fena değil. Bakın buralardan artık gidemiyoruz. Bariz fark yakalamamız lazım. Üstelik de bildiğimiz temel İngilizce ile yakalayabildiğimiz fark varsa daha iyi olur. In both dedi Adana'da. Şimdi Denizli'de in both yok. Bakın both yok Denizli'de. Bu bir. Yani iki arasındaki fark, ikisi arasında bariz bir fark var. Yani Adana'da both demiş her ikisi. Oysa soru kökünde o yoktu. Hadi diyelim oradan yakalayamadınız. Devam edelim. 1990 and 1996 elections and again. Aa, bariz bir fark var bakın again. Ha, şimdi o zaman hangisi? Şimdi artık soru köküne bakabiliriz. 90'da ve tekrar diyor. Gördüğünüz gibi bu soru kesinlikle kaçmaz. Yani Adana işaretleyenler neden hata yaptılar görebiliyorlar değil mi? Yani bu soru bakın zor gibi gözüküyor ama kolay bir soru. Yani eğer teknik taktiği kullanmazsanız bakın sıkıntı olur. Hepsi benziyormuş gibi birbirine, değil mi? Yani oysa bakın Denizli'de özne yüklem hala benzer zaten. Endorse. Eğer endorse'un anlamını bilmiyorsanız Denizli'yi elemeyeceksiniz.
Yani bu onaylamak anlamına gelebilir diyeceksiniz. Hep söylüyorum, bildiğiniz şeylerden gideceksiniz. Yani bakın mesela bu soruda hata yaparsanız sonra çok üzülürsünüz. Ya dersiniz again farkı varmış zaten. Çok bariz fark varmış. Dediğim gibi endorsed'ı bilmiyorsanız oradan gitmeyeceksiniz. Dur diyeceksiniz. Orada biraz durayım ben. Tehlikeli bu. Tamam. Yani ne demek istediğimi anladınız değil mi arkadaşlar? Yani o yüzden bu soru çok öğretici bir soruydu. Yani kesinlikle ve kesinlikle hemen atlamayın. Özne yüklemden emin olun ama diğer şıklardan eğer özne yüklemden eleyemediğiniz varsa o şıkta bir dursun bakalım. O iki şıkkı, üç şıkkı bir kendi arasında karşılaştırın. Çok daha emin olduğunuz bir yerden gidebiliyorsanız oradan gideceksiniz. Evet, peki. Doğru cevabımız Denizli. Evet. Tamam ama Orçun Bey, yani her zaman tamam cümle dizilimi olabilir ama yani niye unsurlar Türkçe'de biliyorsunuz bütün unsurların yeri değişebilir. Türkçe'de unsurların yeri değişebilir. Yani İngilizce'deki unsur dizi, yani burada anlamca en yakın arıyoruz değil mi? Bunu unutmayın. Evet, peki.